Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere görmüş olduğunuz bu ekrandaki motifi yapılışını göstereceğim. Ben bunları yapıyordum, yapamayan arkadaşlar rica etti. Ben de hazır fırsat bulmuşken sizlerle bunun yapımını paylaşmak istedim. Yapımı aslında çok basit. Ben bunlarda Alize Koton ve pamuk Etrofil'in pamuklu bebesini karıştırarak kullanmıştım. Siz de elinizde olan markaların, hani farklı kotonların renklerini birbirlerine kombinleyerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pamuklu bebeği şöyle göstereyim. İçeriği Alize Koton'la şu şekilde arkadaşlar, aynı. Hiçbir fark yok. Hatta bu ipimiz Alize Koton'dan bir tık daha kaliteli diyebilirim. Alize Koton kullanan arkadaşlar bilirler. Alize'de hani ördükçe şöyle bir esneme payı oluyor. Bu iplerde o tarz bir şey yok. Hani esneme falan herhangi bir şey yok. Bir tık daha Alize'den kaliteli diyebilirim. Bunun renk kodlarını soran arkadaşlarım olmuştu. Krem rengi yine Alize'nin krem rengisi. Fuşya Etrofil'in pamuklu bebesiydi ama kodunu şu an tam hatırlamıyorum. Onu öğrenip ben açıklama kısmına yazacağım kodlarını tekrar. Yeşil de zaten Alize Koton'un yine 126 numarası. Şimdi motifimizin yapımına geçelim. Tığımız da bu arada 2,5 numara kullandım ben. Siz istediğiniz numarayla yapabilirsiniz. Şu şekilde sihirli halka içerisine 12 tane üçlü trabzan yaparak başlıyoruz. Orta göbeğini oluşturuyoruz. 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Tekrardan bir sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. İpimizi çekip sihirli halkamızı kapatıyoruz ve bunu ilk yaptığımız trabzanın buradan geçirip orta göbeğimizi bitiriyoruz. Şimdi fuşya rengine geçeceğiz.
Burada bir tane zincir çekiyoruz. Bu trabzanların arasına değil de bu tepe kısımlarına batıp ipimizi sabitliyoruz. 4 tane zincir çekerek yukarı çıktım. Tığımın başına 2 doladım. Tekrardan ikili çıkarak ikinci trabzanımı yaptım. Tekrar 2 tane doladım. Aynı yere batıp tekrar ikili çıkıyorum. 3 oldu trabzanım. Tekrardan şimdi hepsini birden toplayıp topladığım zincirden hariç 2 tane zincir çekip aralarda tekrardan tığımın başına dolayıp bir sonraki tepe noktasına batıyorum. İkişerli gruplar halinde çıkıyorum. Tekrar 2 doladım tığımın başına. Aynı yere batıyorum. Tekrar 2 doladım. 4 tane trabzan olacak şekilde aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde ve hepsini beraber topluyorum. Bir saniye. Tekrar kapatıyorum ve arada 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına 2 doluyorum. Bir sonraki trabzanın başına batıp 1, 2, 2 tane çektim. 2 tane ilmeğimi bıraktım. Tekrar 2 tane ilmeğimi doluyorum. Aynı yere tekrardan ikili gruplar halinde çıkıyorum. Tığımın başında 3 tane var. 2 ilmek doladım. Aynı yere batıp tekrar ikili çıkıyorum. Tekrar zincir çektiğim ilmekle beraber arkadaşlar tığımın başında 5 tane ilmeğim var ve şimdi hepsini birden toplayıp arada 2 zincir, tığımın başına 2 dolayıp bu şekilde 12 tane bu şekilde yapraklarımız olana kadar devam ediyoruz. Ben 12 taneyi tamamlayayım. Kapatışını göstermek için tekrar geleyim.
Bu şekilde 12 tane çiçeğimin dallarını oluşturdum ve yine arada iki zincirimi çektim. Bu ilk yaptığım yere batıp bir ilmek kaydırmayla bu ipimi buraya sabitliyorum ve kesiyorum. Şimdi yeşil rengimize geçeceğiz. Yine bir tane zincir çektim. Buradaki herhangi bir üçlü aralarda hani iki tane trabzan çekmiştik ya, onların herhangi birinden batıp 1 2 3 4 tane zincir çektim. Köşe olduğu için iki tane tığımın başına ilmek doladım ve ikişerli gruplar halinde çıkıyorum. Burada köşe çalışıyoruz. 3 tane trabzan yaptım. Arada 3 tane zincir çektim. Tekrardan bir üçlü trabzan yaptım. Motifimizin ortası yuvarlak olduğu için köşelerde ben bu şekilde çalışıyorum. İlk köşeyi yaparken bu şekilde çalışıyorum. Tığımın başına 2 dolayıp 3 seferde çıkıyorum. Şimdi arada hiç zincir çekmeden yandaki yere üçlü trabzan yapıyoruz. Tığımın başına bir doladım. Üçlü trabzan yaptım. Arada zincir çekmeden bir sonraki yere devam ediyorum. Tekrar ikinci köşemi oluşturacağım. Şimdi ikinci köşeye geldik. Tığımın başına tekrar iki doladım. Tekrar aynı yere bir üçlü trabzan yapacağım. Arada 3 zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başına iki doladım. Aynı yere. Tekrardan bir üçlü trabzan yaptım. Tekrar iki doladım. Aralarda yine zincir çekmeden üçlü trabzan yapıyorum. İki tane üçlü trabzan çalışıyoruz. Bir köşe çalışıyoruz ve bu şekilde motifimizi kareye döndürüyoruz. Şimdi tekrardan köşe oluşturacağım. İki tane doladım. 3 seferde çıkıyorum. Tekrar iki doladım.
Arada 3 zincir çekeceğim. Ve tamamen motifim bitene kadar bu şekilde devam edip buradaki birleştirme kısmını göstereceğim. Ben şimdi bu sıramı tamamlayayım. Sıra sonunda görüşelim. Bütün köşelerini döndüm. Şimdi şuradaki birleştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Burada yine ilk yaptığım trabzanın başına batıp ilmek kaydırmayla buraya geldim. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Burada artık tığımın başına bir tane doluyorum. Çünkü zaten motifim kare formuna ulaştı. Arada yine 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere devam ediyorum. Burada trabzanların üzerlerine çalışıp üçlü trabzan olarak devam ediyoruz. Tığımızın başına bir tane dolayıp ve motifimizin son sırasını yapıyoruz. Burada köşeye geldik yine. Köşede aynı yere 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Araya 3 zincir. Tekrar üçlü trabzan olarak köşemizi oluşturup tekrar trabzanların üzerlerinden devam ediyoruz. Bu şekilde de arkadaşlar motifimizi tamamen kare formuna ulaştırmış oluyoruz. Motifimiz bittiğinde de yine bu köşe kısmında aynı biraz sıradaki yaptığımız gibi ilmek kaydırarak motifimizi bitiriyoruz ve motifimizin bitmiş hali de bu şekilde. Daha sonra ben bunu birleştirirken yine video çekeceğim. Ben bunlarla crop kısa bir hırka yapmayı düşünüyorum. O dikim esnasında da yine size birleştirme olarak video çeker paylaşırım arkadaşlar. Bu motifimizin yapılışı da böyleydi. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese kolay gelsin.